Efendim günaydın. Bugünkü videomuz Handeys'in sağlık turizmi ile ilgili alanda. Biz uzun yıllar Handeys altında sağlık turizmi yapmaktayız. Sağlık turizmi deyince akla birçok alan geliyor ve dediğimiz gibi birçok alanda da hareket etmekteyiz. Bunların başında göz tedavileri, diş tedavileri, estetik ameliyatlar, A'dan Z'ye bayanlar için sunduğumuz tüm ameliyatlar, erkekler için sunduğu, baylar için sunduğumuz tüm ameliyatlar, saç ekimi ve bunun benzeri tüm ameliyatları A'dan Z'ye organize ediyoruz. Uçağımız, otelimiz, transferimiz, ameliyatlarımız A'dan Z'ye Handeys kontrolünde, Handeys güvencesiyle Türkiye'nin tanınmış tüm doktorlarıyla, klinikleriyle birebir yaptığımız anlaşmalarla İsviçre'den Türkiye'ye, Türkiye'den İsviçre'ye bizim gözetimimizde, bizim denetimimizde sağlıklı bir şekilde yıllardır yerine getiriyoruz. En büyük özelliğimiz de gene burada bütün bu hizmetleri yaparken taksitli satış imkanımız. Tüm bu ameliyatları da 100 franktan başlayan taksitlerle, gerçekten 100 franktan başlayan taksitlerle dilediğiniz ameliyatı, dilediğiniz tedaviyi istediğiniz şekilde Handeys'in güvencesiyle ve Handeys'in geniş imkanlarıyla istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Bu konularda bizimle kontağa geçmek istiyorsanız web sayfamızın üzerinden veya WhatsApp hattımızın üzerinden, daha önce belirttiğim gibi Baden, Zürich veya Kreuzlingen şubelerimizin üzerinden bizimle kontağa geçebilirsiniz, bizimle iletişime geçebilirsiniz, bizi ziyaret edebilirsiniz, gelip konuşabilirsiniz. Dilediğiniz konuda sizi bilgilendirebiliriz ve bu konuda yapmak istediğiniz tedavi veya ameliyatları beraber planlarız, beraber hareket ederiz. Siz de Handeys'in gülen, mutlu, şu anda belki de yüzlerce, binlerce diyebileceğim birçok alanda hizmet verdiğimiz için müşterilerimizden bir tanesi olmanız bizi çok mutlu edecektir. Bu konuda da bize ulaşabilir, bu konuda da bizimle görüşebilirsiniz. Bu alanlarda da gene detaylı videolarımızı, bilgilerimizi sizinle bir sonraki videolarda da paylaşacağız. Daha önce dediğimiz gibi aktüel bilgilerimizi, güncel bilgilerimizi takip edebilmek için YouTube kanalımız, Handeys News kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Oradan anlık, günlük paylaştığımız tüm videolarımızı izleyin ve bizimle iletişimde kalın. Efendim, sağlıkla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.